Merhaba ve HardReset Info'ya tekrar hoş geldiniz. Bu videoda iPhone 16'da göz takibinin nasıl etkinleştirileceğini veya devre dışı bırakılacağını göstereceğim. Hadi başlayalım. Yani yapmanız gereken tek şey ayarlara gitmek. Buradan erişilebilirliğe gitmek istiyorsunuz. Ve biraz aşağı kaydırdığımızda göz takibimizi görebiliyoruz. Ve burada sadece tıklayabiliriz. Daha sonra göz takibi seçeneğini aktifleştirin. Gördüğünüz gibi sanırım yapmam gerekecek. Aslında ve evet, temel olarak bunu yapılandırmamız gerekiyor. Hadi o zaman hareket edelim. Biraz zaman alabilir. Ama temelde yapmanız gereken tek şey noktalara bakmak. Böylece göz takip cihazımız çok daha doğru ve hassas bir şekilde çalışabilir. Ve bittikten sonra gördüğünüz gibi elimizde temel olarak telefonumuzu kullanarak kontrol edebilme yeteneği. Bunu iptal etmek isteriz. Ve evet, temel olarak bunu böyle sağlıyoruz. Şimdi sadece geri dönebiliriz. Böylece tam buraya bakabilirim. Evet, biraz hatalı çalışıyor sanırım. Çünkü şu anda oldukça karanlık bir ortamdayım. Yani aslında evet, dürüst olmak gerekirse rastgele şeyler yapıyor. Evet, ama bunu manuel olarak devre dışı bırakabiliriz. Tıklayarak yüzünüzü görüş alanına getiriyorsunuz. Sanırım hayır, teşekkürler diyeceğim. Ve işte bu kadar kolayca devre dışı bırakıyorsunuz. Bu video için anlatacaklarım bu kadar. Eğer faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.